yapıyor ya? Yazın yazsana oğlum. Sağda abi. Tamam. Şunu aç bakayım beni. deymişim. Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Bas bu numaranı bakın biraz. Bas bas. Al abi devreye. Şunla bir olma git. İndir ya. Dizi galiba abi. Hayal için hayal hayal Alırım anahtarını diyorum Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi Alırım anahtarını Mike Ofet diye ağlama sonra Takip et o zaman beni takip et Yarış bir anda başlayacak Lütfen çocuklarımızı pistten alalım İmza bir bir ofeti vurgulayacak Bana bak sana da full force koyalım sonra ağlama Ya bunlar reklam kokan <laughs> hareketler Mike Bunlara gerek yok <laughs> Ahahahahاب <laughs> <Of etti. gülüyor> Beni finish bekleyin Sen şimdi reklamı göreceksin artık Bir proud İki Yet Asfalt ağladı be Pırpırıyor, pırpırıyor. Pır Biz oynar. Öl... Pe o, peluş. 5-0. Geldin mi? Sen şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın aklını ver, aklını. Sana diyor. Opel <laughs> <laughs> Full Force. Arabanın hakkı. Kardeş ben seni Maslow Opet'te indireyim, sen oradan minibüste devam edersin.